CSGO'da seni aradım. Buldum, girdim, oyuna daldım. Jailbreak olmasına rağmen çok eğlendim. Ama ben jailbreak sevmem. Ortamını çok da iyi bilmem. Ama şundan eminim ki aile ortamı UnderWorld kaç gün oldu? UnderWorld kaç gece doldu? UnderWorld her gün aynı dert. Hep ihanet. UnderWorld kaç gün oldu? UnderWorld kaç gece doldu? UnderWorld her gün aynı dert. Hep ihanet.